Sen nasıl bir sevdasın böyle? Birazcık özlemeye kalksam seni, hevesim kursağımda kalıyor. Dersimi alıp yokluğundan oturuyorum sessizce yerime. Birazcık hayalini getirsem önüme, kalbim acı notları tutuşturuyor elime. Azıcık gözlerini düşünsem ya da bir suç işleyip dalsam maziye, elleri yakama yapışıyor yüreğimin. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Dilim adını anmaya korkuyor. Ayaklarım sana gelmeye cesaret etse dizlerimin dermanı bile kalmıyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Bir hata yapıp seni aklıma getirsem bütün benliğim karşıma geçiyor. Şu kırılası kalem adını yazmıyor. Şu sol yanım, şu öylesi sol yanım senden vazgeçmiyor. Sen nasıl bir sevdasın ki bir cahillik edip senden söz etsem cümle alem bana sırt çeviriyor.